Hepinize Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlar, saygılar değerli dostlar. Zaman ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri dokuz modülden oluşmakta değerli dostlarımız. Birinci modül bilinçaltı dili. İkinci modül hayal et şifa gerçekleşsin teknikleri. Üçüncü modül levh-i mahfuz bilgileri. Dördüncü modül İlyada destanına bilinç altından bakış. Beşinci modül Odiseya destanına bilinç altından bakış. Altıncı modül Atlantis uygarlığının bilgeliği. Yedinci modül çocuklarınızın çizdiği resimleri bilinç ötesinde analiz etmek ve onların problemlerine çözüm bulmak. Sekizinci modül aile ilişkilerini düzenlemek modülü. Dokuzuncu modül kalp bağını ve kendini tanımak modülü. Değerli dostlarımız, ister birden dokuza kadar tüm modüllerimizi alırsınız, ister dokuzdan bire alırsınız, ister bir tane modülümüzü alırsınız. Hangi modülü isterseniz o modülden başlayabilirsiniz. Siz bizim bir modül eğitimimizi bir günde tamamlarsınız. Eğitimlerimiz sabah onda başlar, on sekizde biter. Bir günde hem ömür boyu uygulayıcılık sertifikası alırsınız, hem uluslararası geçerli ömür boyu bizim eğitmenimiz olmak sertifikası kazanırsınız. Bir günde bir tek modülle ömür boyu eğitmen olmak bir tek bizim eğitimde. Ve değerli dostlarımız, altı yılda bin elli eğitim verdim. Tüm eğitimler Facebook kapalı grubunda duruyor. Siz dilerseniz ve vaktiniz varsa bin elli eğitimi de izleyin. Gelecekte vereceğim bütün eğitimleri Facebook kapalı grubuna dahil edeceğim. Gelecekteki eğitimleri de evinizden izlersiniz. Refik Korkmaz eğitimlerini değerli dostlarımız otuz yılda mitolojiden geliştirdim. Yani deyimlerden, atasözlerinden, tekerlemelerden, ninnilerden, bilmecelerden, masal, destan, efsanelerden geliştirdim değerli dostlarımız. Eğitimlerimiz mitolojiden kaynağını alıyor.